Canım sen işini hallet gel. Ben buradayım.
Tamam, zaten kısa sürer, hemen gelirim.
Tamam. Bir şey olursa ararsın.
Tamam.
Aa Lale, nasılsın?
Onur. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Ya tesadüfe bak, ben de tam seni arayacaktım biliyor musun?
Öyle mi?
Evet canım, yani nasılsın, ne yaptın, iyi misin? Onu merak ettim de. Gerçi yani tahmin ettiğimden daha iyisin şu an.
Niye kötü olayım ki?
Onur Bey'le ayrılmışsınız, öyle duydum.
Yo, öyle bir şey yok. Sen nereden biliyorsun böyle bir şey?
Bugün Filiz Hanım geldi de kontrol için. O söyledi, yani senin durumun için çok endişeliydi de.
Ha, şey o. Şakacıktan o. Öyle bir şey yok aslında. Biz bizimkileri kandırıyorduk.
Anlamadım.
Biraz karışık ama merak etme, her şey yolunda.
Ha, iyi canım, yolundaysa o zaman senin adına sevindim.
Teşekkür ederim. Bu arada Filiz falan gelirse, denk düşerseniz sakın böyle bir şey bildiğini çaktırma, tamam mı? Ona da söylemiyoruz. Bizimkiler şimdi bugün bir araya geldi. Barışacaklar zaten. Bir sorun kalmayacak.
Ha, tamam, söylemem.
Ay, iyice aklın karıştı senin de.
Şey diyecektim ya, eğer vaktin falan varsa hani bir çay kahve bir şeyler içelim istersen.
Onur kapıda beni bekliyor.
Ha, tamam o zaman. Öyleyse görüşürüz.
Görüşürüz. Ay, ay bu ne ya?
Lale!
Onur!
Lale!
Onur! Onur bebeğime bir şey oldu.
İyi misin? Dur.
Onur!
Sedye getirin arkadaşlar, hemen sedye getirin.
Onur!
Şş, tamam, tamam.
Onur! Onur bir şey yap.
Tamam, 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 dur, dur, dur.
Onur yalvarıyorum bir şey yap.
Korkma, korkma. Ben buradayım, buradayım Lale, tamam.
Onur! Onur!
Lale tamam, buradayım, bir şey yok.
Onur bebeğim nasıl bir şey söyle yalvarırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.